Galatasaray'da hani bir e, neyi översin şu ana kadar? Sezon başı üç sıfır, üç sıfır, dört sıfır.
Ezber var. Ezber var. Bir alışa, alışılagelmiş bir şey var. Bir ezber var orada yani. Biliyor Sanchez, Abdülkerim. Omurga yine duruyor Torreira, Sara. Osimhen yine duruyor. Yani omurga duruyor. Barış, Yunus yine duruyor. Muslera'nın yerine Günay geldi. Ha Günay'ın da ölçüsü şimdi evet ligde bunu zaten çok nadir top geliyor. O kale, Galatasaray kaleden o kadar uzakta oynuyor ki. Günay da libero gibi arkada
Bugün bile çok rahat öyle temizlediği pozisyonlar var.
rahatça süpürüyor libero gibi arkadan. Ama şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir de ezber ezber şunu da sağlıyor ligde değil mi abi? Mesela Eren koyuyorsun sola, doğru yere gidiyor, gol oluyor. Başka birini Barış iki haftadır önde oynuyor, gol atıyor gibi.
Şimdi
Ezberin de belli durumun da bunun da etkisi var.
ya şöyle. Torreira çıkarsa biliyor ki arkadan Sanchez kapatacak. Osimhen baskıya giderse biliyor ki arkadan Torreira, Sara gelecek. O artık bir oyun ezberi olmuş.